Merhaba sevgili arkadaşlar ve siz sevgili yaylar diyerek başlayalım yine haftanın burç yorumlarına. Yükselen burcu ve ay burcu yay olanlar. Nasılız sevgili arkadaşlar? Bu haftayı nasıl karşılayacağız? Hepimiz merak ediyoruz ama gümbür gümbür Plüton'un da etkisindeyiz artık. Evet sevgili arkadaşlar, o beklediğimiz an geldi. Plüton artık Kova burcundaki on sekiz yıllık yolculuğuna başladı. Sadece böyle Eylül ile Ekim, Kasım on dokuz arası böyle bir müddet geçecek. Oğlak Burcu'nda tekrar Kova'ya geçecek. Kova nedir? Hümanizmdir. Kova nedir? Yeniliktir. Kova nedir? Hayatı baştan yaratmaktır. Evet, Satürnyen ve Uranyen taraflarıyla hem klasik hem de yeniliğe açıktır. Ama Kova aynı zamanda kozmik bir gezegendir. Şimdi sevgili yaylara baktığımız zaman iletişim evinizde gerçekleşecek Kova'nın yolculuğu. Siz artık küçük ilişkilere sığmayan, her şeyi çok çabuk bırakan, sıkılan, artık yeni işler, yeni konular üzerinde hızla ilerleyecek olan çok özel, sıra dışı bir yolculuğunuz başlıyor. Artık hayatınızdaki herkesleri delete edip yeni bir hayata başlayabilirsiniz. Belki de uzun süredir tahammül ettiğiniz insanlara artık asla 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 tahammül etmeyeceğim diyebilecek kadar da cesur olacaksınız. Evet, enerjiniz çok farklı, çok sıra dışı çalışıyor sevgili yaylar. Jüpiter'iniz tabii ki e, aynı zamanda şu ara parasal karşıt finans evinizde. Orasını biraz çalıştırıyor. Sürpriz paralar var. Birazcık para konusunu idareli kullanmak zorundasınız. Boğalar çünkü sekizinci evde. Evet, berekettir, toprakla ilgili, finansla ilgili, banka ile ilgili, yatırımlarla ilgili güzel paralar size kazandırabilir ama Uranüs de orada o sürprize yardım ederken bazen olmayacak yerlere para harcayarak canınızın sıkılmasına da neden olabilir. Buna çok dikkat edin sevgili yaylar. Bu arada biliyorsunuz çarşambaya kadar Venüs sizin burcunuzda. Çarşambadan sonra para evinize geçiyor. Para evinizde Merkür'le Plüton'la, Plüton artık Kova'da, Merkür'le ve Mars'la birleşerek aynı zamanda orasını sıkıcı ve hızlı çalıştırmaya başlıyor. Peki ne yapıyor orada sevgili yaylar? Ee, öncelikle satın alma duygunuz, uzun vadeli satın alma konularınız olabilir. Yatırımlarınızla ilgili yine konular çok çok önemli. Yani yatırımlar konusunda biraz daha hızlı gelişim gösterebilirsiniz. Onlara çok dikkat edin.
Evet, şimdi sevgili yayların en büyük özellikleri kariyerleriyle ilgili konular. Kariyerlerinde iyi gidiyorlar ama Aslan Burcu'ndaki dolunaya çok dikkat edin. Evet, özellikle yabancı ülkelerden alacağınız çok güzel teklifler var. Bunları bir değerlendirin bakalım sevgili yaylar. Öncelikle şehir değiştirmek, şehirle ilgili konular. Yani e, Plüton size inanılmaz de, taşlarınızın yerini değiştirecek ve bu hafta Perşembe günü Dolunay sizin dokuzuncu evinizde oluşacak. E, tabii ki Dolunay sizi birazcık hırslı taraflarınızı ortaya çıkarabilir, enerjik taraflarınızı, araştırma yeteneğinizi, egonuzu, çevrenize karşı güzelliğinizi, yani yeteneğinizi ve enerjinizi doğru bir, güzel bir şekilde göstereceksiniz. Üst düzey insanlarla akıl birliği edeceksiniz, organizasyon işler kuracaksınız, küçük işlerle ilgili konuları daha bir üst düzeye taşıyacaksınız, tepe noktanızı açacaksınız, ruhani tarafınızda kendinizdeki o yüksek enerjiyi bulacaksınız. Yani yaylar, popa yelken gidiyorsunuz. Ve tabii ki en büyük özelliğiniz pazartesi günü Ay İkizler Burcu'nda karşıt evinizde. Biraz o pazartesi günü sanki böyle biraz flörtöz taraflarınız var, güzel konuştuğunuz insanlar, alolaştığınız insanlar, karşı tarafın fikirlerinden ve orijinal fikirlerinden yararlanabilirsiniz veya onların tekliflerine ılımlı bakabilirsiniz ama yine de dikkatli olun. E, ve salı ve çarşamba biraz maddi konular, aile, para yardımı, çevrenizdeki insanlar, biraz duygusal konular, kendi içinize dönükler, psikolojik konularınızı düşünebilirsiniz ve tabii ki sevgili yaylar aynı zamanda kendinizle ilgili çok güzel de kararlar alabilirsiniz. Evet, çarşambadan sonra perşembe dolunayı sizin yeni bir gündem oluşturuyor. Evet, hızlı seyahatler, hızlı görüşmeler, ani gelişecek olan konular var. Pazar günü de evet biraz dikkatli olun. Biraz pazar günü eleştiriciye açık değilsiniz. Olmadık konularda karşı fikrinizi söylerken dikkatli olmanız gerekiyor diyoruz. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız sevgili yaylar.